Eğitimlerimizde çok sıkla karşılaştığımız sorulardan birisi boş hücreler. Boş hücrelerle ilgili neler yapılacağı ile ilgili seçenek sorular soruluyor. Örneğin boş hücrelere bir değer atanmasını istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Ya da boş hücreleri silmek istiyorum. Boş hücrelerin bulunduğu satırı silmek istiyorum. Boş olan hücreleri renklendirmek istiyorum. Ya da boş olan hücreleri bir üstteki değerle doldurmak istiyorum. Ya da koşullu biçimlendirme yaparak boş hücrelere değer atamak işlemini gerçekleştiriyorum. Buradakinin farkı, diğer biçimlendirmeden farkı, yani daha sonradan da boşaltılırsa, silinirse hemen renklensin istiyorum gibi bir durum söz konusu olduğu durum için geçerli. Şimdi bakalım bunu nasıl yapabileceğimizle ilgili konuyu birlikte inceleyelim. Boş olan hücreleri içeren verinin tamamını seçebilirim. Ya da belli bir yeri seçerek sadece bu seçtiğim aralıktaki boşluklar için işlem yapılmasını da sağlayabilirim. Bu verinin tamamını seçmek için buradan sürükleyerek de aşağıya kadar tüm verinin tamamını da seçebilirim. Ve biliyorsunuz ki bir de Kontrol A ya da Kontrol Yıldız aktif üzerinde bulunduğumuz verinin tamamını seçmemizi sağlıyor. Dolayısıyla ben bu verinin tamamını seçtikten sonra yukarıdaki giriş sekmesindeki e, bul ve seç Türkçe karşılığı ve burada Go to Special özel git komutunun olduğunu görüyorum. Bunu seçiyorum. Seçtikten sonra e, bu seçili alan içerisindeki boşlukları seçmesini istiyorum. O yüzden Blanks boşluklar seçeneğini seçtim. OK dedim. Bakın bütün boş olan hücrelerin seçildiğini gördüm. Bunlara bir değer atanmasını istiyorum. Örneğin üç tane yıldız koymak istiyorum bütün boş hücrelere ya da başka bir şey yazmak istiyorsam yazabilirim. Sonra Kontrol Enter seçili olan hücrelere aynı değerin girilmesini sağlar. Şu anda boş olanlar seçili olduğu için Kontrol Enter'a bastığımda bütün hücrelerin içerisine yazmış olduğum verinin tekrardan girildiğini görmüş oldum. Tabii ki yine aynı şekilde eğer boş hücreleri renklendirmek isteseydim yine aynı yöntemle ilerleyecektim. Geri alıyorum şimdi. Geri aldım. Kontrol Z ile. Tekrar tümünü seçtim. Yine aynı şekilde Find and Select içerisine girdim. Buradan Go to Special özel git komutunu verdim. Yine boşlukları seçtim ve tamam dedim. Artık bunu yapmak çok zor değil. Burada seçtiğiniz herhangi bir şeyle boş olan hücrelerin farklı bir şekilde biçimlendirilmesini sağladım diyebilirsiniz.
Boş olan hücreleri silmek için de yine aynı yöntem ilerlenebilir. Mesela şu anda yeşille renklendirdiğim için tekrar tümünü seçtim. Çünkü bütün bu tablo içinde bu işlemi yapmak istiyorum. Eğer değilse sadece bir sütun için yapacaksam sadece o sütunu seçmem yeterli olur. Giriş sekmesinde, yine giriş sekmesinde Find and Select içerisinde Go to Special'ı seçtim. Ve buradan boşlukları, blanks'i seçtim. OK dedim. Şimdi artık sağ tıklayıp sil de diyebilirim. Ya da biliyorsunuz burada delete komutumuz var. Delete cells dediğinizde buradan direkt bu hücreyi silebilirim. Eğer delete sheet rows dersem o zaman bulunduğu satırı silerek yukarı taşınmasını sağlarım. Ya da kolon olarak silmek istiyorsam yapabilirim. Zaten delete cell'e tıkladığımda bana soracak. Eğer shift cell left, shift cells to up, yani silerek hücreleri yukarı mı sürüklesin yoksa sola mı çeksin diye soruyor. Yine ihtiyaca göre bu seçimimi değiştirebilirim ama şu anda silerek hepsini yukarı taşımak istiyorum derseniz bu şekilde yapabilirim. E, bu şekilde yaparsam sadece hücreleri silerek o hücreleri yukarı taşıyacaktır. Tabi satır bütünlüğünü bozacak buradaki durum. Eğer entry row seçeneğini seçersem, seçili satır seçeneğini seçersem, yani bunların bulunduğu satırların silinmesini sağlayacağım. Dolayısıyla boş olanın bulunduğu hücrenin bulunduğu satırı komple silmiş olacağım seçeneğini de seçebiliriz. Bu şekilde yaptığınızda gördüğünüz gibi boş olan hücrelerin yukarıya doğru silinmesini sağlamış olduğunu ifade etmiş olduk. Yani boş olan hücrelerin silinmesi ve boş olan satırların tamamen silinmesini de bu şekilde sağlayabilirim. Bir de boş olan hücreleri koşullu biçimlendirme konusuna bir bakalım. Tekrar kontrol Z ile geri aldım. Buradaki veriyi, boşluklar olduğunu görüyorum. Ben buraların koşullu olarak biçimlenmesini istiyorum. Bunun için buranın yine tamamını seçiyorum. Verilerin tamamını seçtim. Giriş sekmesinde koşullu biçimlendirme içerisindeki yeni kural ifadesini seçtim. Biçimlendirilecek hücreler için formül kullan seçeneği var. Buraya bir formül yazmamı istiyor. Diyorum ki e, şu anda e, A bir hücresi, şu anda A bir hücresi aktif olduğu için eşitse boşluğa diyorum. Tabi burada A bir hücresinin etrafındaki, yani A'nın ve birin önündeki dolar simgelerini kaldırıyorum. Çünkü, çünkü bütün hücrelere baksın istiyorum. Eğer boşluksa tırnak, iki tane tırnak işareti koyuyorum. E S C'nin altındaki çift tırnak işaretini iki kez kullanıyorum. Ne şekilde biçimlendirileceğini seçiyorum. Ve seçtiğim biçimlendirme, örneğin şu buradaki farklı bir biçimlendirme, renklendirme olsun. Bunu seçerek OK dediğimde ve tekrar OK dediğimde Bulunduğum hücrelerin boş olanların renklendiğini gördüm. Diğerinden farklı olarak eğer siz burada başka bir hücreyi de boşaltırsanız ya da herhangi başka bir hücrede silerseniz sildiğiniz anda bunun otomatik olarak biçimlendiğini göreceksiniz. Bu da koşullu olarak biçimlendirme işlemini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Son olarak boş olan hücrelerin doldurulması konusu. Bu oldukça çok karşımıza çıkan bir sorun. Birleştir ve ortala özelliği verilerimizde kullanmak için çok verimli değil. Yani filtreleme, sıralama yapmak istediğimizde, pivotunu almak istediğimizde bu verilerle ilgili bir takım zorluklarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla burada birleştirilmiş ve ortalanmış olduğu için sıralama yapmak istersem buna izin vermeyecektir. Çünkü diyecek ki buradakiler aynı boyutta datalar değil ve ben bunu sıralayamam diyecektir. Ya da filtrelemeye çalışırsanız da bu sefer de ilk satırı iki bin on sekiz olarak değerlendirip diğerlerini boş olarak değerlendirecek. Bunu aşmak için birleştirilmiş olan hücreleri seçiyorum. Ve bu birleştirilmiş hücrelerin hepsi aslında birleştirildiği için tek bir tanesi buradaki ifadeyi kapsıyor. Şimdi giriş sekmesinde birleştir ve ortala, merge and center komutumuzun olduğunu görüyorsunuz burada. Birleştir ve ortala komutu. Birleştirilmiş ve ortalanmış özelliğini devre dışı bırakacağım. Buna tıklayarak kaldırdım. Bu sefer artık filtrelenebilir ve sıralanabilir duruma geldi. Fakat alt kısımları boş olduğu için sağlıklı bir değerlendirme yapamayacağım. Bu yüzden yine bu seçim varken yıl ve dönem kısmının seçili olmasını sağladım. Yine giriş içerisinde az önce kullandığımız bul ve seç, özel git dedim. Sonra boşlukları seçtim yine ve OK dedim. Bakın bu sefer boşlukları seçti. Mesela çeyrek bir dolu olduğu için o hücreyi atladı. iki bin on sekiz dolu olduğu için hücreyi atladı. Aktif hücrem C dörttür. Bakın yukarıdaki adres kutusunda da hangi hücremin aktif olduğunu görüyorum. Şu anda aktif hücrem budur. Yazmaya başladığımda aktif hücreye yazacağım. Bakın eşittir diyorum. Yazdığım yer gördüğünüz gibi C dört hücresi. C dördün bir üstündeki adres gösteriyorum. Ve yine Ctrl Enter'a basıyorum. Ctrl Enter bütün hücrelere aynı değeri dolduracak şekilde, üsttekini yazdığımız formülü dolduracak şekilde olduğunu gördük. Şimdi ise bu aralıktaki formüllerin içerisinde bunların formüller var biliyorsunuz. Bazıları formüllü. Bunu da formülden kurtarmam gerekecek. O yüzden sağ tıklayıp kopyala diyeceğim. Ve sonra tekrar sağ tıklayıp özel yapıştırla değerleri yapıştır diyerek buradaki değerlerin yapıştırmasını seçerek formülden kurtarma işlemini gerçekleştirmiş olacağım. Artık bu üzerinde işlem yapılabilir bir hale geldiğini göreceksiniz. Hem sıralama yapabilirim, hem filtreleme yapabilirim ya da başka analiz işlemlerini yapmak istediğimde kolaylıkla bu işlemleri gerçekleştirebileceğim bir şekilde düzenleyebilirim.
Özetle boş olan hücrelerle ilgili, boş olan hücrelerin içerisinde bir değer ataması, farklı biçimlendirilmesi, onların silinmesi ve koşullu biçimlendirilmesinin yanı sıra bu hücrelerin doldurulması, yani bir üstteki değerle alttaki değerin doldurulmasını sağlayacak şekilde işlemlerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bu konuda farklı yöntemlerle bir çözmeyle ilgili önerileriniz varsa onları da açıklama bölümüne belirtirseniz diğer arkadaşlarla paylaşırız.